Bu videoda sizlere lerp kullanarak bir objeyi iki pozisyon arasında hem normal hem de ivmeli bir şekilde nasıl hareket ettirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. İlk önce bir kod oluşturacağım ve bu kodu objemizin içerisine atacağım. Ardından kodumuzu açalım ve yazmaya başlayalım. İlk önce değişkenleri tanımlıyorum. Bir tane rect transform, iki tane vector2 değişkeni ve bir tane de animation curve değişkeni. Ardından içerisine lerp fonksiyonumuzu yazacağımız IEnumerator oluşturuyorum. Bunu oluşturduktan sonra bunun içerisinde bir tane while tanımlıyorum. Burada while'ın içerisinde bir tane koşul belirtmemiz gerek. O koşulu belirtmeden önce burada bir tane float t adında bir değişken oluşturuyorum ve değerini default olarak 0 yapıyorum. Ardından while'ın koşul bölümüne gelip t 1'den küçük olduğu sürece devam etmesini belirtiyorum. Buraya geldikten sonra ise while'ın içerisinde t'yi artı eşittir time nokta delta time diyerek zaman geçtikçe arttıracağız. Bunun altına gelip recttransform.anchorPosition yazıyorum ve bunu vector2.lerp'e eşitliyorum. Lerp içerisinde birinci ve ikinci pozisyonlarımızı belirtiyoruz. Üçüncü değer olaraksa sıfırdan 1'e doğru artacak olan t değişkenimizi veriyoruz. Ardından IEnumerator'ı null döndürerek bunun içerisinden çıkıyoruz. Bu numerator'ı dışarıdan tetikleyebilmemiz için buraya public bir move fonksiyonu oluşturuyorum. İçerisinde start coroutine fonksiyonuyla aşağıdaki iMove numerator'ını çağırıyoruz. Kodla işimiz bitti. Geri kalan bütün işimiz Unity içerisinde devam edecek. Unity'ye geldiğimizde ilk yapmamız gereken rect transform'umuzu tanımlamak. Ardından başlangıç ve bitiş pozisyonlarını tanımlıyorum. Eksi 200'den artı 200'e doğru bu objemiz ilerleyecek. Sonrasında ise ekrana bir tane buton koyacağım. Ve bu butonun onClick eventine az önceki objeyi sürükleyip bırakıyorum. Buradan No Function bölümüne tıklayarak scriptimizi seçiyoruz. Alt taraftan move fonksiyonumuzu seçiyoruz. Buraya butona bundan sonra her tıkladığımızda kodumuzun içerisindeki move fonksiyonu çağrılacak. Move'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi her tıkladığımızda objemiz eksi 200'den artı 200'e doğru yavaş bir hareket ediyor. Şimdi aynı bu hareketi ivmeli bir şekilde yapalım. Kodumuza yeniden geri dönüyoruz ve buradaki curve'ü kullanmaya başlayalım. Bunun için yapmamız gereken tek şey buradan t'yi silip curve.evalute yazıyoruz ve bunun içerisine buradaki t değişkenini veriyoruz. Yine Unity'ye geri dönelim ve istediğimiz curve'ü seçerek hareketimizi o şekilde ivmeli yapalım. Unity'ye geldikten sonra scriptimize geliyoruz. Buradan seçebildiğiniz Unity'nin tanımladığı herhangi bir curve'ü seçiyoruz. Oyuna başlayıp butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi objemiz başta hızlı, sonrasında ise yavaş bir şekilde hareket ediyor. Diğer curve'leri seçerek bunu daha farklı şekillerde de hareket ettirebilirsiniz. Videomuz burada bitti. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.